Böylece onlar birlikte yola koyuldular. Sonunda gemiye bindiler. O zat gemiyi deldi. Musa dedi ki, içindekilerini boğmak için mi gemiyi deldin? Andolsun ki sen çok kötü bir iş yaptın. O zat dedi ki, ben sana benimle birlikte olacaklara sabredemezsin demedim mi? Musa dedi ki, unuttuğum şeyden dolayı beni kınama ve bu işimde bana güçlük çıkarma. Onlar yeniden yola koyuldular. Sonunda bir erkek çocuğa rastladılar. O zat hemen onu öldürdü. Bu durum karşısında Musa, sen bir cana karşılık olmaksızın suçsuz bir insanın canına mı kıydın? Andolsun ki sen çok çirkin bir iş yaptın dedi. O zat dedi ki, ben sana benimle birlikte olacaklara sabredemezsin dememiş miydim? Bunun üzerine Musa, eğer bundan sonra sana bir şey soracak olursam, o takdirde benimle arkadaşlık etme. Çünkü sen benim tarafımdan öne sürülecek özrün sonuna ulaştın dedi. Böylece onlar yeniden yola koyuldular. Sonunda bir kente varıp oranın halkından yiyecek istediler. Ancak kent halkı onları konuk etmekten kaçındılar. Bu arada o ikisi orada yıkılmak üzere olan bir duvar gördüler. O zat onu onarıverdi. Bunun üzerine Musa, İsteseydin bu yaptığın işten dolayı bir ücret alabilirdin dedi. Bunun üzerine o zat dedi ki, işte bu benimle senin aranda yol ayrımıdır. Şimdi sana benimle birlikteyken sabredemediğin olayların iç yüzünü haber vereceğim. Gemi denizde çalışan yoksul insanlara aitti. Onu kusurlu hale getirdim çünkü peşlerinde her gemiye el koyan bir hükümdar vardı. Öldürdüğüm erkek çocuğuna gelince, onun annesiyle babası inanmış kimselerdi. Çocuğun ileride onları azdırmasından ve inançsızlığa sürüklemesinden korktuk. Rablerinin o çocuk yerine kendilerine ondan daha temiz, sevgi ve şefkat bakımından kendilerine daha yakın olacak bir çocuk vermesini istedik. Duvara gelince, o kentteki iki yetim çocuğa aitti. O duvarın altında onlara ait olan bir hazine bulunuyordu. Babaları iyi bir insandı. Bu yüzden Rabbin onların olgunluk çağına ulaşmalarını ve Rabbinden bir rahmet göstergesi olarak hazinelerini çıkarmalarını istemişti. Ben bunları kendiliğimden yapmış değilim. İşte benimle birlikteyken sabredemediğin şeylerin iç yüzü bunlardır.